Hissemizle başlıyorum. İlk hissemiz arkadaşlar Gozde. Gozde ile başlayalım hemen hızlıca. Bizde kayıtlı grafiği zaten vardı Gözde'nin. Şurayı da yazalım. Evet. Hemen check-up ile başlayalım arkadaşlar. Evet, bir para girişi var Gözde'de. Birileri de güzel topluyor anladığım kadarıyla. Evet, zaten toplayanlar ortaya çıkmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? %30 prim yapmış 2 ayda zaten Gozde. Evet, kimmiş malın sahibi? Ünlü Citibank iş yatırım garanti şeklinde devam ediyor. Citibank zaten burada 7.64 malın sahiplerinden bir tanesi. Başka yabancı arkadaşlar Phillip Capital'i görüyoruz. Eser miktarda geçelim. 16 milyonluk bir para girişi var. Yalnız şuradan gördüğüm kadarıyla biraz primlenmiş artık yavaş yavaş. Yıl bazında henüz bir prim kaybı söz konusu %5 civarında ama mesela iki önceki yıl %91 prim yapmış. Geçen yıl %55 prim yapmış. Artık son 1,5 aya giriyoruz. Son 2 ay %30 civarında bir prim yapmış arkadaşlar. Kimler toplamış malı? Tacirler almış. Bankof almış 1 milyon 375 bin adet civarında hala ellerinde tutuyorlar. Global Yapı Kredi, Phillip Capital. Yalnız şöyle maliyetlere bakalım. 7.30, 7.13, 7.43. Yani çok da uzak değil maliyetler. Yani şu maliyetlere göre biraz daha hissenin hareketlenmesinin devamını beklerim. Yani şurası da 7.4 Phillip Capital'de. Çünkü artık şurada baktığımızda primlenmiş bir hisse varsa büyüklerin topladığı ortalama maliyete bakmamız gerekiyor. Neden? Buna baktığımız zaman asıl biz şeyi görmüş olacağız. Daha hareketin devam edip etmeyeceğini görmüş olacağız arkadaşlar. Garanti satmış, QNB, Oyak, Deniz satmış arkadaşlar. Böyle bir geçelim. PD'si 0.45, FK'sı 0.66. Son çeyrek bilançosunda 2 milyar 630 milyon kar elde etmiş. Toplaması güzel, halka açıklığı %30. Evet. Gozde arkadaşlar X100'de değerlendirdiğimizde bunu son bir aya baktığımızda yani BIST 100'e göre güzel hareket yapmış. Bakın BIST güzel hareket yaptı. Onlar daha güzel hareket yapmışlar. Şu an son bir ayda bile baktığımızda 6.79 olması lazım hissenin 7.66. Peki son iki aya baktığımızda hissenin fiyatı şu anda 6.70 civarında olması gerekiyormuş. Ama şu anda 7.66. Yani anlayacağınız şurada da bir gap'i var. Şurada da bir gap'i var Gözde'nin. Yukarı doğru iyi hareket etmiş arkadaşlar. Öncelikle onu söylemiş olalım.
Bugün de tabii kırmızı yakmış. Soran arkadaşlarımızın maliyeti nedir bilmiyorum ama şimdi gozde ile ilgili bizim şu 7.35 bölgemiz var. 7.34 bölgemiz. Önce biliyorsunuz şu 6.27'den 6.70'e gelmişti. 6.71 dediğimiz bu bölgeye gelmişti. İşte biz bazen bundan bahsediyoruz. Yani direnci kırdıktan sonra altına gelmiyorsa bakın ne kadar güzel ve gozde öyle bir hareket etmiş ki ve hacimli de bir çıkış var. Görüyorsunuz hacimli de bir çıkış var. Öyle hareket etmiş ki böyle gap bıraka bıraka çıkmış. Ha ben artık ne beklerim bu hisseden bu dakikadan itibaren? Bu 7.34 bölgesini kırmadan arkadaşlar şuradaki gap'i de alacak şekilde buraya kadar aşağı gelmesini, buradan bir alım fırsatı verip tekrar hareketini yukarı doğru sürdürmesini beklerim Gözde'den. Peki yukarı çıkacak olursa biz tekrar hangi bölgeyi takip etmeliyiz esasında burada? Aslında şu bölge çok güzel bir bölge. 8.31 bölgesi. Onu kaydedeyim ben. Unutmayalım. Burada 8.31 bölgesine kadar arkadaşlar yükselme potansiyeli var. Ama elinde olan arkadaşlar veya buradan yeni girecek arkadaşlar şuradaki 7.34'teki riski unutmasınlar. Buraya kadar düşüşler normal. Yani hisseyi hocam ben aldım 7.66'dan hisse geldi 7.34'e diye korkmayın. Neden? Çünkü bu buraya kadar gelebilir. Yani bu çok doğal. Ama buradan artık altına sarkıyorsa 6.70'leri düşüneceksiniz. Yani dolayısıyla buranın altına sarkışlarda eğer zarardaysanız pozisyon azaltmakta fayda var. Üstte de arkadaşlar 8.31'e kadar gözlerin yükselmesi ve bu bölgede bir dirençle karşılaşmasını beklerim. Toplamasını gayet iyi beğendik. Zaten hisse güzel de prim yaptı takip ettiğimiz kadarıyla. Önceden de bakmıştık arkadaşlar biz buna. Güzel prim yaptı. Yani biz baktığımızda neredeydi bu hisse? Bakın bu bölgedeydi. O zamanlar alım bölgesinde demiştik. Şimdi bazen bazı hisselere diyoruz ki arkadaş diyoruz ya işte alım bölgesindeki hisselerden biri diyoruz. Sonra arkadaşlar serzenişte bulunuyor. Hocam çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Ben şimdi Gözde'ye buradayken de baktım. Buradayken alan da çıkmıyor, çıkmıyor diyordu. Kaç bölgesi burası arkadaşlar? 5,5. Çıktı mesela 6'yı buldu. Sonra bir daha geldi. Şimdi nerede? 7.66'larda. Ya görüyor musunuz? Ya demek ki çıkıyor. Sadece siz acele ediyorsunuz. Acele etmeyin, zaten çıkacak hisse. Evet. Check-up'ını beğendik. Hareket güzel fakat 8.31'ler civarında bir dirençle karşılaşabilir. Diyelim ki 7.34'lere geldi. Negatif senaryoda bu gap'i kapatacaktır. Buradan da herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Tekrar yukarı atarsa ama altına gelirse negatif senaryo devam eder diyelim. Evet, gozde ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.